Evet, bugün sizlerle Black and Decker'ın e, sıcak hava tabancasının kutu açılımını ve incelemesini yapacağız, gerçekleştireceğiz. Cihazın kutusu bu şekilde. Ben bu kutuyu tabii ki daha önce açtım. Şimdi açar gibi yapacağım. İçerisinden garanti belgeleri, kullanım kılavuzu çıkıyor. Cihazda şöyle poşetin içerisinde. Burada da detaylı kullan-, kullanım kılavuzu var. İçerisinde de başka bir şey yok. Cihazın mantığı basit. Fişe takıyorsunuz. Güç düğmesine basıyorsunuz. Ve cihaz çalışıyor. Cihaz bu şekilde. Malzeme kalitesi gerçekten kaliteli. Özellikle kablosu falan bayağı kaliteli. O hissiyatı alıyorsunuz. Şurada standı var zaten. Şu şekilde koymak için. Burada iki tane ayar düğmesi var. Tek ve çift. Bunun ısı, e, sıcaklığı şöyle söyleyeyim size. dört yüz altmış derece ve altı yüz derece olmak üzere iki kademesi var. Birinci kademede dört yüz altmış derece sıcak hava üflüyor. İkinci kademede altı yüz dereceye yakın sıcak hava üflüyor. Çok tehlikeli bir cihaz kullanımı. Yani profesyonel kullanım gerektirir. Bunu, e, yapı malzemelerinin çözülmesinde, e, uygulanması gibi yerlerde <clears throat> kullanabiliyorsunuz. Onun dışında, e, çeşitli maddelerle yapıştırılmış elektronik cihazları ayırmak için de kullanabilirsiniz. Tabii dikkatli kullanmakta fayda var çünkü çok yüksek ısısı var. Şimdi bu bakacağız nasıl bir ısı sağlıyor. Onu da görmüş olacağız. Ama malzeme olarak gayet iyi. Evet, cihaz görüldüğü üzere şu şekilde, şu ebatta. Bununla neler yapabilirsiniz? Bununla mesela mobil cihazlardaki, e, ekranları açmak için bu kenarlarında bunların yapışkanlı bant olur. Bu bantların önce ısıtılarak, e, gevşetilmesi sağlanır. Daha sonra çıkarma işlemi yapılır. Aksi halde ekran çatlayabilir veya iç ekran paneli zarar görebilir. Şimdi bu cihaz bir ve iki konumu var. Bir konumunda şu şekilde. Şimdi elimi şuraya getiriyorum. Buraya getiremiyorum. Şu an şöyle bir ısı veriyor. İki konumunda ise gayet Sıcak değerlere sahip. Bir konumunu alıyorum ve mesela cihazın şu şekilde ekran kenarlarını çok fazla aynı yer olmayacak şekilde belirli bir süre yapıp bandın gevşemesini sağlıyorum. Aynı şekilde yapıştırırken de bunu uygulayıp üzerine baskı uygulamanız lazım ki bantlar yapışsın. Ee, dikkatli tutun, çok fazla tutmamaya gayret gösterin. Sonuçta elektronik cihazlar, e, plastik yapılarının zarar görmemesine de dikkat edin. Şu an elle tutulabilecek derecede sıcaklığa sahip. O yüzden hani fazla uzun tutmadan, e, cihazı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Gayet kaliteli bir ürün. Duman çıkıyor. Şöyle koyabiliyorsunuz.